Padişah ve halife olan zat, hayat ve rahatını kurtarabilecek çareden başka bir şey düşünmüyor. Hükümeti de aynı durumda. Farkında olmadığı halde başsız kalmış olan millet, karanlıklar ve belirsizlikler içinde olup bitecekleri beklemekte, felaketin dehşet ve ağırlığını kavramaya başlayanlar, bulundukları çevreye ve alabildikleri etkilere göre kendilerince kurtuluş çaresi saydıkları tedbirlere başvurmakta. Ordu ismi var, cismi yok bir durumda. Komutanlar ve subaylar Birinci Dünya Savaşı'nın bunca çile ve güçlükleriyle yorgun ve vatanın parçalanmakta olduğunu görmekle yürekleri kan ağlıyor. Gözleri önünde derinleşen karanlık ve felaket uçurumun kenarında beyinleri bir çare, kurtuluş çaresi aramakla meşgul. Burada pek önemli olan bir noktayı da belirtmeli ve açıklamalıyım. Millet ve ordu, padişah ve halifenin hainliğinden haberdar olmadığı gibi o makama ve o makamda bulunana karşı asırların kökleştirildiği din ve gelenek bağları dolayısıyla içten gelerek boyun eğmekte ve bağlı. Millet ve ordu bir yandan kurtuluş çaresi düşünürken bir yandan da yüzyıllardır süregelen bu alışkanlık dolayısıyla kendinden önce yüce hilafet ve saltanat makamının kurtarılmasını ve dokunulmazlığını düşünüyor.
Sabah 10'la 6 arası buradayız.
Şimdi efendiler, uygun görürseniz size bir soru sorayım. Bu durum ne şartlar karşısında ve şartlar karşısında kurtuluş için nasıl bir karar akla gelebilirdi? Açıkladığım konulara ve yaptığım gözlemlere göre üç türlü karar ortaya atılmıştır. Birincisi, İngiliz mandasını istemek. İkincisi, Amerikan mandasını istemek. Her iki türlü sahipleri Osmanlı Devleti'nin bu bir bütün halinde korunmasını düşünenlerdir. Osmanlı topraklarının çeşitli devletler arasında bölüşülmesi yerine İmparatorluğu tek bir devletin koruyuculuğu altında bulundurmayı tercih edenlerdir. Üçüncü karar, bölgesel kurtuluş çarelerine başvurmak. Söz gelişi, bazı bölgeler kendilerinin Osmanlı Devleti'nden koparılacağı görüşüne karşı ondan ayrılamama tedbirlerine başvuruyorlardı.
Bağımsız yeni bir devlet kurmaktır. İşte daha İstanbul'dan çıkmadan önce düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına ayak basar basmaz uygulamasına başladığımız karar bu karar olmuştur. Ya istiklal ya ölüm. Bu kararın dayandığı en güçlü düşünce ve mantık şuydu. Temel ilke Türk milletinin haysiyetini ve şerefli bir millet olarak yaşanmasıdır. Bu Ancak tam istiklale sahip olmakla gerçekleşebilir. Ne kadar zengin ve bolluk içinde olursa olsun bağımsızlıktan yoksun bir millet medeni insanlık dünyası karşısında uşak olmak konumundan yüksek bir davranışa layık görülemez. Yabancı bir devletin kurup kollayacağı kabul etmek insanlık vasıfından yoksunluğu, güçsüzlük ve miskinliğin itirafından başka bir şey değildir. Gerçekten de bu seviyesine düşmemiş olanların isteyerek başlarında bir yabancı efendi getirmelerine asla ihtimal verilemez. Halbuki Türk'ün haysiyeti, gururu ve kabiliyeti çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir millet esir yaşamaktansa yok olsun daha iyidir.
Bildiğim kuvvetlerin ne durumda olduklarına dair hiçbir yerden açık bir belge edemiyorum. Doğrudan doğruya kuvvet komutanlarına da bazı emirler yazmıştım. Nihayet 29 Haziran'da 56. Tümen Komutanı Bekir Sami Bey'in 2 gün önceki tarihli bir şifreli telgrafını aldım. 56. Tümen'e İzmir'de Hürrem Bey adında biri komuta ediyormuş. Bu zat ve İzmir'deki iki alayın kılıç artığı subaylarıyla birlikte hemen hepsi esir olmuşlar. Yunanları bunları gemilerle Mudanya'ya götürmüşler. Bekir Sami Bey bu kılıç artıklarının komutasını ele almak üzere gönderilmiş. Bekir Sami Bey 27 Haziran 1919 tarihli telgrafında 22 Haziran 1919 tarihli iki emrimi ancak 27 Haziran'da Bursa'ya vardığımda alabildiğini söylüyor. Verdiği bilgi ve yaptığı açıklamada milli gayeleri gerçekleştirecek yeterli vasıtaları bulunmadığımdan ve tümenimi yeniden düzenleyip yoluna koyabilirsem daha iyi hizmetlerin yapılmasını mümkün gördüğümden 21 Haziran sabahı Kula'da Bursa'ya doğru harekete mecbur oldum. Bununla birlikte ve birçok engele rağmen milli bir mücadelenin memleketin kurtarılması için kaçınılmaz olduğu düşüncesini her tarafa yaymaya başardım diyor. Düşündüklerime, yaptıklarıma sarsılmaz inancı olduğunu bildiriyor. Bu konuda hemen görüşmelere başladığını ve Çine'de bulunan 75. Tümene de emir vermemi, kendisine de emir vermekte devam etmemi istiyordu. Milli teşkilat kurulması ve milletin uyarılması. Bir hafta kadar Samsun'da ve 25 Mayıs'tan 12 Haziran'a kadar Havsa'da kaldıktan sonra Amasya'ya gittim. Bu süre içinde bütün yurtta milli teşkilat kurulması gereğini bir genelgeyle bütün komutanlara ve sivil idare amirlerine bildirdim. Dikkate değer bir noktadır ki İzmir'in onun arkasında da Manisa ve Aydın'ın işgaliyle yapılan saldırı ve zulümler hakkında millet daha aydınlanmamış. Milli varlığa
Kurmay Başkanlığı makamında oturan Cevat Paşa idi. Bunun üzerine İstanbul ile yapılmış olan Yazışmaların bir kısmı herkesçe öğrenilmiştir. Bu yazışmalar Erzurum'da görevden ayrıldığım tarihe kadar değişik Harbiye Nazırı'yla ve doğrudan doğruya sarayla devam etmiştir. Anadolu'ya geçeli bir ay olmuştu. Bu süre içinde bütün ordu birlikleriyle temas ve bağlantı sağlanmış, millet mümkün olduğu kadar aydınlatılarak dikkatli ve uyanık bir durum getirilmiş, milli teşkilat kurma düşüncesi yayılmaya başlamıştır. Genel durumu artık bir komutan ile yürütüp yönetmeye devam imkanı kalmamıştı. Yapılan geri çağırma emrine uymamış ve onu yerine getirmemiş olmakla birlikte milli teşkilat ve hazırlıkların yönetiminde devam etmekte olduğuma göre şahsen isyancı duruma geçmiş olduğuma şüphe edilemezdi. Bundan başka ve özellikle girişmeye karar verdiğim teşebbüs ve faaliyetlerin köklü ve şiddetli olacağını tahmin etmek güç değildi. O halde yapılacak her şeyin mutlaka bütün bir milletin birlik ve dayanışmasını sağlayacak ve temsil edecek bir heyet adına olması gerekliydi. Sivas'ta genel bir milli kongre toplama kararı bu sebeple 18 Haziran 1919 tarihinde Trakya'ya verdiğim direktifte işaret ettiğim bir noktanın uygulanma zamanı gelmiş bulunuyordu.
Tesadüf eseridir. Daha Hafsa'da bulunduğum sırada Ankara'da bulunan 20. Kolordu Komutanlığı Ali Fuat Paşa'dan bir şifreli telgraf aldım. Bu telgraf aşağı yukarı tanıdığımız bir şahıs bazı arkadaşlarla birlikte İstanbul'dan buraya gelmiştir. Nasıl hareket etmeleri gerektiği konusunda ne emir buyuruyorsunuz şeklindeydi. Adeta bir bilmeceyi andıran bu telgraf bende büyük bir merak ve hayret uyandırdı. Söz konusu edilen şahsı tanıyorum. Benden nasıl hareket edileceğini soruyor. Ankara'da arkadaşım olan güvenilir bir komutanın yanında telgraf da şifrelidir. O halde neden adını şifreli olarak bile yazdırmaktan çekiniyor? Bir hayli düşündüm. Kavrar gibi oldum. Tahmin buyuruluyor ki bilmece çözmekle uğraşacak zamanım yoktu. Fakat Fuat Paşa'yı yakından görmek, bölgeleri, çevreleri, düşünceleri üzerinde kendisiyle konuşmak bence pek istenilir bir şeydi. Bu bilmeceli telgraftan ilham alarak kendisine şu ricada bulundum. Ankara'dan ayrıldığınızı belli etmeyecek tedbirleri aldıktan sonra ad ve kıyafet değiştirerek birkaç gün için hemen yanıma geliniz. İstanbul'dan gelen arkadaşları da birlikte getiriniz. Gerçekten de Fuat Paşa dediğim gibi Hafsa'yı hareket eder. Ancak bazı zorlayıcı sebepler dolayısıyla ben derhal Hafsa'dan ayrılıp Amasya'ya gitmeye mecbur olmuştum.
Şimdi efendiler, ilk iş olmak üzere bütün ordu ile temasa geçmek gerekiyordu. Erzurum'daki 15. Kolordu Komutanı'na 21 Mayıs 1919'da yazdığım bir şifreli telgrafta genel durumumuzun almakta <clears throat> olduğu tehlikeli şekilden pek üzüldüğümü ve acı duyduğumu, millet ve memlekete borçlu olduğumuz bu son vicdan görevini yakından ortak bir çalışma ile yerine getirmenin mümkün olacağı inancı ile bu son memuriyeti kabul ettiğimi, bir an önce Erzurum'a gitmek isteğinde bulunduğumu, ancak Samsun ve dolaylarındaki güvenlik yetersizliği ve kötü bir sona uğrama tehlikesiyle karşı karşıya geldiğimden buralarda birkaç gün daha kalmak zarureti doğduğunu bildirdikten sonra beni şimdiden aydınlatmaya yarayacak konular varsa bildirilmesini rica ettim. Gerçekten de Samsun ve dolaylarında Rum çetelerinin Müslüman halka saldırması ve zaten yetkisiz bırakılmış olan bölge yöneticilerinin yabancıların da işe karışmaları yüzünden hiçbir tedbir alamaması durumu güçleştirmişti. <clears throat> Tanıdığımız ve kendisinden önemli hizmet beklediğimiz bir zatın Samsun'a mutasarrıf olarak tayini sağlamak için teşebbüste bulunmakla birlikte 3. Kolordu Komutanı'nı geçici olarak Canik mutasarrıflığına atadım. Bölgede elden gelen bütün tedbirlerin alınmasına, özellikle halkın gerçek durum üzerinde aydınlatılmasına ve orada bulunan yabancı birlik ve subaylardan çekinmeye ve korkmaya gerek olmadığını anlatılmasına önem verildi. Ve hemen o bölgede milli teşkilat kurulmasına girişildi.
Nazırlığı görevinde bulunan Ali Kemal Bey, benim görevden alındığımı ve artık benimle hiçbir resmi davranışa girişilmemesi gerektiği konusunda şifre ile bir genelge yayınlamıştı. 23 Haziran 1919 tarihi ve 84 sayılı olan bu genelge metni dikkate değer bir anlayışı gösterir, belge olduğu için aynen bilginize sunacağım. Dahiliye Nazırı Ali Kemal Bey'in 23 Haziran 1919 tarihli ve 84 sayılı şifresinin çözülmüş örneğidir. Mustafa Kemal Paşa büyük bir asker olmakla birlikte günün siyasetini pek bilmediği için olağanüstü sayılacak vatanseverlik ve gayretine rağmen yeni görevinde asla başarılı olamadı. İngiliz olağanüstü temsilcisinin istek ve ısrarıyla görevden alındı. Bundan sonra yaptıkları ve yazdıkları ile de bu kusurlarını daha çok açığa vurdu. Reddi İlhak cemiyetleri gibi Balıkesir ve Aydın dolaylarında Müslüman halkı boş yere kırdırmaktan ve bu fırsattan yararlanarak halkı haraca kesmekten başka iş görmeyen, emirsiz, saygısız ve kanunsuz olarak kurulan bazı heyetler için öteden beri çektiği telgraflarla siyasi hatasını idari yönden de arttırdı.
Kendisinin İstanbul'a getirilmesi Harbiye Nezareti ile ilgili bir iştir. Ancak Dahiliye Nezaretinin size kesin emri artık o zatın görevden alınmış olduğunu bilmek, kendisiyle hiçbir resmi işleme girişmemek, hükümet işleriyle ilgili hiçbir isteğini yerine getirmemektir.
Aldı. Refet Bey imzadan çekindi ve böyle bir kongre toplanmasındaki amaç ve yararı anlayamadığını söyledi. İstanbul'dan beri yanımda getirdiğim bu arkadaşın tuttuğumuz yola göre anlaşılması pek basit olan bir konuda böyle bir düşünce ve duygu içinde oluşu bana pek acı geldi. Fuat Paşa'yı çağırttım. Paşa amacımı anlayınca derhal imza etti. Fuat Paşa'ya Refet Bey'in çekinmesinin sebebini anlayamadığımı söyledim. Fuat Paşa Refet Bey'den biraz ciddi açıklama yapmasını istedik. İstedikten sonra Refet Bey müsveddeyi eline alarak kendine göre bir işaret koydu. Öyle bir işaret ki bunu bu müsveddede bulmak oldukça gülünçtür. Buyurun, merak edenler inceleyebilir. Efendiler, gereksiz gibi gözükebilen bu açıklamalar daha sonraki yıllarda olaylara ait bazı karanlık noktaları aydınlatmaya yardımcı olduğu düşüncesiyle yapılmıştır. İstanbul'da bazı kimselere gönderdiğim mektup. Kongreye davet genelgesi sivil ve askeri makamlara şifre olarak verildi. Bundan başka İstanbul'da bulunan bazı kimselere de gönderildiler. Fakat bu kimselere ayrıca bir de birer genel merkez mektubu yazdım. Kendi